Çok
O pastayı gömleğe uydurana kadar anamız ağladı.
Yalnız uydururken biri kenarından yemiş.
Neler biz çektik, neler.
Ah. Sen ortadan yanına bak. Evet, çok duygulandım. Teşekkür ederim. Çok utandım.
Bravo. Nice yaşlara.
Bravo, bravo.
Üfle.
Buyurun.
Bir 6 yıl kadar daha devam ederiz inşallah.
Amin.
İnşallah abi.
Amin.
Bravo. Evet. Hemen keselim abi. Yemeğim bitti benim. Benim yemek bitti, hemen yiyebiliyor muyuz onu? Berat'ım kardeşim.
Aynen, hep beraber.
Çok güzel yıllar diliyorum.
Arkadaşlarımızla, dostlarımızla. Sen 50'ye el iddialı. Tamam ha. Bravo. Ama onu kameraya çekiyordum.
Bir şey yok, o duyulmadı.
Ha.
Doğum günü kimin abi? Berat abi sana.
Ecük tuhaf bir duygu.